Şimdi sadece şu bence şey, yani çöp, çöplük yerine dönüştürülmesi çirkin. Yani e, Anta- Antalya'da çöp alanı dökülen yerler bellidir.
Villaların içinde. Belli tabii ki yasa yasa bunu evet.
E, Büyükşehir Belediyesi'nde der ki harfiyatlar buraya dökülür. Bunun dışında harfiyat dökülemez. Bunun için dökmek için de belirli bir belediyeye para ödemek zorundasınız.
Yürütülmez.
Şimdi acaba bu dökülen harfiyatlar ve ben şimdi o yanına bakıyorum. Bilmem yüzlerce kamyon çöpler ve harfiyat dökülüyor. Bunun karşılığında bir bedel alınıyor ama orada belediyenin görevlisini görmedim.
Yok.
Herkes önüne gelen yere, bir de yollardan giderken her tarafa moloz döküldüğünü gördüm. Yani burada bir e, Sayın Futbol Federasyon Başkanı'nın bir e, sözü vardı. O söz de farklı şekilde algılanıyor ya. Hani diyor ya e, köpeksiz köy gördüm, çomaksız geziyorsun filan, sopasız geziyorsun gibi laflar ediyor. Yani e, orada görevli olmayınca isteyen istediği yere moloz ve çöp dökebiliyor. Görüntüsü ortaya çıkıyor şu anda.
Tabii tabii.
Ben ona odaklandım yani.
Tabii tabii o da var. Evet geldi işte biz oradayken bir araç geldi gördün e, çöpü döktü. Şimdi en önemlisi şu. Biliyorsun ben burayla ilgili dilekçe verdim. Burası e, çöp dökme alanı mı, moloz dökme alanı mı diye bana e, hayır değil dediler. Baktık hemen e, burada öyle bir izin yok, öyle bir yer değil. Fakat öyle bir yer değil diyen Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin nesi var orada?
Dozeri mevcut. Evet.
Dozeri gördünüz. Antalya Büyükşehir Belediyesi dozer koymuş oraya. Niçin? O dozeri orada e, yığılan çöplükleri düzeltmesi için.
Yığılan çöplükleri düzeltmesi için.
Orada zaten izah ediyor vatandaş. Diyor ki bu çöpleri diyor geliyor diyor bir görevli e, alıyor temizliyor.
Ama ilginç tarafı ben <laughs> şuraya da dikkat çekeyim Sayın Dönmez. Şimdi oradaki vatandaş diyor ki